Kız kardeşin için üzüldüm Tekfur Koses. Ancak bir Türk'le evlenerek kendi sonunu hazırlamış oldu.
Ben kız kardeşim Mari'nin intikamını aldım. Tekfur Mateus. Osman'ın abisini ait olduğu yere cehenneme yolladım. Ama sen bir daha böyle bir imada bulunursan seni de yanına yollayıveririm, haberin olsun.
Peki, için soğudu mu bari?
İçimin soğuması için o Türklerin hepsini tek tek öldürmem gerekiyor Mateus. Merak etme, bunu nasıl yapacağımı da çok iyi biliyorum. Birazdan Turgut da bize katılır. O da en az benim kadar intikam almayı istiyor. Sakın ha onun yanında da böyle şeyler söyleyeyim deme.
Kendi kalemde izin ver de kelimelerimi kendim seçeyim. Tıpkı ittifaklarımı kendim seçtiğim gibi.
Bu kadar asker biraz fazla değil mi Mateus? Ne gerek vardı?
Bir Türk'ü ağırlıyorum. Bu sayı az bile.
Efendim, geliyorlar.
Beyliğin hayırlı uğurlu olsun Barkın Bey.
Yolumuz hak. Elbet hayırlara vesile olacaktır.
İnşallah. Tez vakitte şenlik yapalım. Toy kuralım.
Bey seçildiysek Osman Bey'in karşısında değil, yanındayız. Hele şu belalardan kurtulalım. Toyumuzu da kurarız. Yolumuza da bakarız inşallah. Eyvallah.
İşte sana bahsettiğim Turgut Bey, Tekfur Mateus.
Kalemde yemek yiyecek olan ilk Türksün.
Daha çok Türk kalende yemek yiyecek inşallah. Dostluk için derim. Daha gelir gideriz.
Bu da bizimle mi oturacak masada?
Bu dediğim benim kardeşimdir. Ardımda duracak elbet Tekfur.
Elbet, elbette.
Sizin içinde mahsuru yoksa Mateus.
Ayakta ve benden uzakta durduğu sürece bir mahsuru yok. Buyurun masaya geçelim.
Tekfur Koses'in askerleri. Geç kaldınız.
Tekfur Koses'in emirlerini yerine getirdik.
Burada bekleyin.
Nikola da gelmek üzeredir sanırım.
Nikola normalde geç kalmazdı. Biraz daha bekleyelim.
İmparatordan beklediğimiz yardımlar bu yoldan gelmektedir efendim.
Askerler Argus. Askerler karşılamaya gittiler mi?
Evet efendim. Tüm güvenliği sağlamakta askerlerimiz.
Güzel. Güzel Argus. Yağlarımız geliyor. Surlarımız güçleniyor. Ama en önemlisi bize yıllarca yetebilecek kadar erzağımız var. Fakat yeter mi? Hayır. En iyi savunma saldırıdır Argus.
Hedefimiz neresi efendim?
Askerleri hazırla. Saldırıya geçiyoruz.
Emredersiniz efendim.
Siz şahitler şahitlik ettiniz mi?
Ettik. Ettik.
Allah akdinizi mübarek kılsın. Allah'ım, bu iki evladımızın akdine biz şahitlik ettik, sen de şahit ol. Allah'ım bu nikahı mübarek eyle.
Amin.
Bu çiftin arasında geçim, sevgi, evliliklerinde sebat nasip eyle.
Amin.
Amin.
Aralarında geçimsizlik, nefret, ayrılık var eyleme.
Amin.
Amin.
Tekfur Koses, beni Osman'a karşı koruyabileceksiniz değil mi?
Tekfur Mateus. Bence Osman'ı gözünde fazla büyütüyorsun.
Koses doğru der. Osman bir düşün peşinde ömür çürütür işte.
Dostluğumuza, birliğimize.
Madem dostuz sana bir tavsiye vereyim Mateus. Düşmanını yenmek istersen onu iyice tanıyacaksın.
Anlat o zaman bana Osman'ın ömür çürüttüğü düşünü.
Anlatayım. Osman Bey ister ki alemin hiçbir yerinde mazlum ezilmesin, zalim soluk almasın. Gayrı bu sebeple cihan hakimiyeti peşine düşer.
Ne hayal ama.
Sen mazluma zulmedenlerden misin? Teban senden hiç memnun değil. Ağır vergilerle bellerini bükermişsin.
Benim tebaam benim hükmüm. Sizi alakadar etmez Turgut Bey.
İşte böyle düşündüğün için Osman Bey'i alakadar eder.
Selamın aleyküm.
Magnificus.
Hainler! Osman'ı kaleme kadar soktunuz.
Ama sen de çok saf çıktın be Mateus.
İşittik Mateus. Zulm ile hükmettin. Adaleti hakkıyla sağlayamadın. Ama biz adalet pusadımızı kuşanıp geldik. Gayrı İnhisar, Kayının, Türk'ün, İslam'ın mülküdür.
Hazineyi ahaliye bizzat sen paylaştırasın Turgut Bey. Hem ahalinin gönlünü kazanasın, hem de kaleyi senin aldığını işitsinler.
Gayrı ahali adaletle hüküm verecek. Eyvallah Osman Bey.
Osman Bey, şimdi sırada İnegöl var.
Nikola hazırlıklarını yapmıştır. İnegöl'ü almak kolay olmayacak. Ama alacağız. Alplar ve askerler arasında hazineyi paylaştırasınız. Alplar ganimetle şenlensin, fetih ruhuyla yüreklensinler.
Eyvallah.
Gayrı hedef İnegöl'dür. Allahu Ekber!